Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün LoL oynuyoruz. Ez. Arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz? Ben iyiyim. Artık düzenli <laughs> videolara aynen. Düzenli videolara başlamak istiyorum ya arkadaşlar. Vallahi bak. İnşallah video çıkar da tabi. İnanır mısınız? Bir haftadır falan düzenli video çekmeye çalışıyorum. Bir haftadır video çekmeye çalışıyorum düzenli olarak. Ama yok ya. Gerçekten insanlar çok beyinsiz. Mesela Mastery niye orada? Ya da oraya gelsem ne sikim yapabiliriz senin hocanınla mesela. Ne yapıyorsun oğlum sen? Lavuk çok bilmiyor oynamayı galiba.
Hafif bir ego var mı sizce?
Skin the color of bark.
Tribe girelim. Bu arada arkadaşlar ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz? Ben sizi çok özledim. İnşallah videoları da izlersiniz ya. <laughs> Salaktan bir tribimizi de atalım. İnşallah videoları da izlersiniz beyler. Son videoyu çok izlenmedi diye açıkçası bir psikolojim bozuldu.
Arkadaşlar psikolojim bozuldu, ben arabadan ineyim.
Ama bu böyle abi. Tabi izlenmez amına koyayım sen. Yılda bir video atarsan tabi izlenmez kardeşim. 3 ayda bir video atıyorsun. Şöyle bir düzenli mesela bu ay içerisinde 24'üymüş bugün amına koyayım. Abi bu ay içinde hadi 2 video. Bu bir inşallah tabi çıkarsa. Dinde kitapta yeri yok abi. Bu arada beyler bir şey öğrendim. Recep İvedik 1, 2, 3 Recep İvedik'in son gerçek hayattaki çektiği filmlermiş.
Bir kere ben Recep İvedik değil. Benim adım Şahan Gökbakar. Recep İvedik karakteri benim kaleme aldığım hayali bir karakter.
Gerçek çektiği film derken son Recep İvedik'in son demleriymiş. Yani sonra psikolojisi bozuluyormuş, her şeyi kafada kuruyormuş. Öyle diyorlar.
Allah aşkına sen kendini deli gibi yaptın ya.
Ay oynayışa bak ananı sikeyim. Kanka hiç mi bitmedin oğlum? 3 aydır oyun oynamıyorsun la. Hiç mi oğlum? Şuna bir ez. Görürsün ezi. Gülücük. Beyler biraz daha sosyal medya mecralara biraz daha ilgi duyacağım artık. Birkaç yatırım şeyi var kafamda. İşte sakın sakın yatırım tavsiyesi.
Sakın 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 o konulara girmeyin sakın. Yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi değildir.
Derbeder Berk'i çok seviyorum. Bu arada <laughs> arkadaşlar bayağı seviyorum, hayranıyım. Umarım bir gün video çekmek nasip olur onunla.
Senin yeni doğum yapmış annenin sütü kan memesinden sütlaç yapar.
Illaoi kolay bir çar beyler. Illaoi'yi anlatmam ya. Illaoi oynayan oğlandır.
Senin
Yaptığı çok az şey var çünkü yani. Kol çıkartıyor, kolları vurdurtuyor falan fistan yani.
sütlaç yapar.
Zaten Illaoi'yi de... Sakın öyle bir şey yapmaya çalışma. Sakın.
Oha gel. Gel bakalım.
Alın oğlum, o piçi alın lan. Asıl piç bu işte. Piçsin oğlum, piç.
Gel bakalım aşkım. Canım ciğerim gel. Burayı kovalamayacağız, direkt kaçıyorum buradan. AQ aptalı. İkinizi üst üste hesabı. <laughs> Adamı kovalasam büyük milyon gidecekti. Yani arkadaşlar şunları bir öğrenin amına koyayım ya.
Hafif bir
Geçmeyeceğim buradan. Ay. Bir dakika. Evet, burada kötü oynayınca salacaksınız beyler yani. O E tutmayınca falan. Oğlum sikerim lan seni amına koyayım.
Mı diyeceksiniz lan? Memleket bize baba deyip geçiyor.
<laughs> Ez. Niye üçsünüz? Ağladım vallahi, gözümden yaş geldi.
Formeni aldın. Yuttun. Sonra aha olay bu. Bak olay bu işte.
Çok konuşma, sikerim.
Ananı
Duydun mu? Hatta seni bulurum.
Kata. Çok konuşma.
Ananı sikerim.
Öyle bir durum vardı ya, öyle bir şey vardı beyler. Öyle değil mi?
Öyle değil mi?
Videoları daha çok istiyorsanız yorumlarda belirtirseniz çok mutlu olacağım. Like'larınızla da bunu belirtin lütfen. Olur mu? Ama ultisi var adamın. Ha, benim de W'm var. Düz vuruşla öldüreceğim seni. 150 gold veriyor beyler adam. Ez. Lan. Şımarma amına koyarım senin ha.
Var ya o anayın amına koyacağım oğlum.
Ulti bizi çözdü biliyor musun? Bu MF'nin ultisi bizi patlattı. Neyse. Neyse abi neyse. Sakin sakin. Tamam sakin. Darkin Kayn gelsin. Sen ne yapıyorsun burada? İbik. Allah. Mesela o bana nasıl tuttu mesela, anladınız mı beyler? O bana nasıl tutmuş olabilir? Yani kurgu orayı biraz koyar mısın şu an? Şu an buraya orayı koyar mısın arkadaşım? Ah. Kurgu şu an onu ananız. Kurgu şu an o olayı.
Konuş artık.
Kurgu şu an daha demin yaşadığım olayı. Lux'un Q atıp bana değmemesi ama hitbox'ın sanki bana değmiş gibi yapmasını koyar mısın kardeşim? Aga be. Aga be. Aga be.
Yine toptan devam ki. Onu alacağım abi. Şu kulenin 600 gold'unu alacağım. Kafaya koydum.
Ben allem edeceğim, kallem edeceğim,
Kafaya koydum. Feriştahınız gelse bana engel olamayacaksınız. Ben Beylikdüzü
Escort kadın bulup sikeceğim otel odasında. Feriştahınız gelsin engel olamazsınız.
Feriştahınız gelsin bana engel olamayacaksınız.
Baba ben senin hiç.
Oğlum bu ne? Ben nasıl ölürüm bu çocuğuna? Sinir bozma faslı geldi. 6-0'dan 6-3 ne kanka? Bak sinirim bozuldu harbiden. Bundan sonra da böyle bir ruh gömleği hesabı çekeriz abi. Kendimize getirir bizi ruh gömleği. Bizim Master çok weak gibi geldi bana nedense. Süper. Şurada bir fullleyelim abi canı. Yok artık ya kanka. Boş yaptın ya sanki bir tık. O kadar olur mu? Zed ölmüş la. Aga be. Aga be. Aga be. Onu oraya koy. Kurgu tekrar koy bir tane daha. Görüşürüz kral.
Çatır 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 domaltım.
Kanka bu nasıl bir ikili ya?
Çok zor ya.
Kanka Q amına koyayım. Q be. Baron kaybettik mi? Tamam, Baron resetlenmiş. Neyse oyun uzuyor. Content farklı. Content... Ya niye konuşamıyorum oğlum?
Aklımı oynatacağım ya.
Content çıkıyor biraz daha. Biraz daha video içeriği falan fistan. Arkadaşlar video editlerken fark ettim. Hep Lux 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 diyorum. Buradan yorumlara kanka o Lux değil ya, Lux olmasın o. Yazanları ta Ama yani iyi combo. Lux ve MF'nin kombosu harbiden keyifli bir komboymuş hocam. 27 dakika. Güzel bir dakika. 40 dakika falan. Çok uzun olmasın da video. Tek isteğim o. Akşam böyle güzelce editleyeyim o videoyu. Böyle yanına yaklaşayım akşam.
Yanına yatacaksın onun.
5 saat hiç ellemeyeceğim, tamam mı editi?
5 saat böyle hiç elini
Sonra yanına yaklaşacağım. Patır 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 domaltıp.
sikeceksin onu.
Vurmuyor Zed, fark ettiniz mi? O Zed'in hani early game'de çok vurması, ondan sonra bir anda durması muhabbeti var ya, tam olarak o oldu şu an Zed. Burada oynarım. Burada oynarım dedim ama ben. Ben burada oynarım dedim kanka. Bitti mi abi oyun?
Bitti yani.
Bitti gibi ya. Bitti bitti. 20, 24, 23, 22, 21, 20. Neyse dur, <laughs> söylememe gerek yok. Sağ altta gözüküyor zaten. Şuna vurayım ben de. 8, tamam, bitti oyun. Kanka bitir işte amına koyayım ya. Ez. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sonunda bir video çıktı. Çok mutluyum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Videoyu likelayıp abone olun Allah için.